Ben Tunceli'de öldürülen, ölen öğretmenlerin kimler tarafından öldürüldüğü falan şuna ilgilendirmiyor. Peki, kesinlikle ben bu olaya karşıyım. Ancak öğretmenlerin öldürüldüğünü söylediğiniz zaman şunu da söylemek zorundayız. Biraz önce dediler ki işte orada ölen Mehmetçikler, orada ölen insanlar, elbette biz Türkiye'li insanlarız. Ben de Kürt asıllıyım ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Doğrudur efendim, tabii.
Ama şunu her zaman söylüyorum. Dağdaki ölen insanların ve gerillaların da aileleri var. Onların da çocukları vardır.
Elbette onlara üzülmüyor muyum ama...
Ama üstelik de ve üstelik de resimlerin hiçbir tanesinde bir gerillanın vücuduna ayaklarını koyup resim çektiren bir asker, hiçbir gerilla bugüne kadar bunu yapmamıştır. Madem ki biz kardeşiz, madem ki bütün ülkenin insanları kardeştir, hani tavuklarımız birbirine karışmıştı, hani birbirimizden kız alıp vermiştik, nedir bu köy yanmaları, niçin bu insanlar sürgünlere zorlanmışlardır? Mersin'e gittiniz mi? Tunceli dolu orası. İnsanlara sorduklarında oturup ağlıyorlar. Biz topraklarımızı özledik diyorlar. Bir zamanlar Bulgaristan'ın Türkiye'ye gelen göçmenler gibi. Türkiye'de büyük bir refah var zannediyorlardı. Ne oldu ama? 3-5 ay sonra başladılar biz evimizin arka bahçesindeki elma ağacını özledik demeye. Bırakınız insanlar istiyorlarsa kendi topraklarından kendileri çıksınlar. İstemiyorlarsa kimsenin kıyana, hele devletin hiç kıyana ihtiyacı yok o insanlar.
Sayın Kaya dediniz ki hiçbir teröristin Mehmetçiğin ayağının üstüne koyup fotoğraf çektirdiği yok dediniz. Zaten o terörist kalleşçe vuruyor, orada duramaz ki. Ya sıkı biraz orada duramaz.
Her neyse o da olsa o da olsa hiç önemli değil. Biz Türkiye'de ben şunu açıkça söylüyorum. Ben ne Kürt milliyetçisiyim ne Türk milliyetçisiyim. İnsan haklarını bütün dünya halklarının kardeşliğini savunuyorum. Her zaman şunu söylüyorum. Ben dağda ölen askere de, dağda ölen gerillaya da çok üzülüyorum. Bizim meselemiz bu savaşı, bu kirliliği, pisliği ortadan kaldırmak. Günahtır bu insanlara.
Kim çıkardı bu savaşı?
Tamam mı? Kim çıkartırsa onu çözelim.
Biraz önce Kaplan arkadaşımız.